yirmi bir numaralı soru. Aşağıdaki tabloda bir uçağın kalkıştan itibaren her ardışık iki saat arasında aldığı yol miktarı kilometre cinsinden verilmiştir. Evet, saat aralıkları ve aldığı yolları görüyorum. Mesela ilk saatte beş yüz kilometre, bir sonraki bir saatte yedi yüz kilometre böyle ilerlemiş. Evet, grafiklere baktığım zaman arkadaşlar A, B, C şıklarında her birinin ikişer saatlere göre aldığından e, şu iki saatte aldığı yol, bu iki saatte aldığı yol, hatta üç saatte sabit gitmiş, sonra iki saatte aldığı yolları görebiliyorum. Bu uçağın kalkış yerine uzaklığını gösteren grafik. Şimdi uçak diyelim ki burada olsun arkadaşlar. Buradan itibaren kalktı. iki saatte ne kadar yol aldı? beş yüz, yedi yüz daha bin iki yüz kilometre yol aldı. Sonraki arkadaşlar zaman diliminde, yani şurada üç saat boyunca bin, bin, bin gitti. Toplamda üç bin kilometre yol aldı. Sonraki iki saate bakın, yani şu ikisine bin dört yüz kilometrede böyle yol aldı. Toplamda arkadaşlar şu değişmiyor. Kalkış yerine olan uzaklığı, yani buraya olan uzaklığa baktığınız zaman sürekli arttığını görüyorum. Önce bin iki yüz, sonra bir üç bin daha eklendi. dört bin iki yüz, bir bin dört yüz daha eklendi. beş bin altı yüze kadar gittiğini görüyorum. Şimdi bu ifadeleri şıklarda arayalım. Bakın burada bin iki yüz, dört bin iki yüz, beş bin altı yüz var. Burada da var. İkişer saat zaman dilimlerinde ama burada yok. iki saatte dört bin iki yüz gitmiş diyor. Bu olamaz. A da olamaz zaten. B de olamaz. Cevabımız o zaman ya Denizli ya Edirne olacak arkadaşlar. Bunlar üzerinden bir yorum yapacağım. Şimdi kalkış yerine olan uzaklığı dediği için bir kere e, siz uçak sürekli havalan ilerlediği için bulunduğu yere, kalkış yerine sürekli e, daha fazla mesafe açarak ilerleyecek. Dolayısıyla e, bu izlenilen fonksiyon türü arkadaşlar bir artan fonksiyon örneğidir. Bunu söyleyebiliriz. Artan fonksiyon üç şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ya şu şekilde e, artıyor ama e, çok hızlı değil, belli bir noktadan sonra yavaşlıyor. Ya şu şekilde doğrusal bir artış söz konusu ya da şu şekilde arkadaşlar çok hızlı bir şekilde artıyor. Şimdi zaman aralıklarına bakarsanız e, birinci saatle ikinci saat arasında önce beş yüz iken sonra yedi yüz olmuş. Daha hızlı arttığı için arkadaşlar artış şekli bu şekilde olmalı. E, bu aralıkta yollar sabit kaldığı için hızları da sabit olacağından arkadaşlar doğrusal bir şekilde artış yoluna devam edecek. Şu gördüğünüz üç bölmede. Bir sonrakinde ise önce sekiz yüz sonra altı yüz, yani e, bir azalma söz konusu yolda. Demek ki artacak ama yavaşlayacak biraz da artarken. Grafiğimizin böyle bir grafik olması gerekiyor. Bu ifadeleri şıklarda aradığınızda Denizli şıkkında görebiliyoruz arkadaşlar. yirmi iki numaralı soru. Yukarıdaki ilk terimi bir ve son terimi üç yüz seksen beş olan sayı grubunun her terimi bir önceki üç katı veya kübü alınarak elde ediliyor diyor. Bu sayı grubu en az kaç terimi olabilir?
Ee, şimdi arkadaşlar terim sayısını bulmak için üç üzeri seksen beşten bire doğru gitmeye çalışalım. Şimdi seksen beş sayısı üçün katı bir sayı değil. O yüzden kübüyle karşımıza gelemez. O yüzden bunun bir tanesini ayırıyorum arkadaşlar. Yani üç katı kuralına göre hareket edersem biz önceki terimin üç üzeri seksen dört olması lazım. üç üzeri seksen dört ise arkadaşlar üç üzeri yirmi sekizin kübüdür diyebiliriz. Evet, yani bundan bir önceki terimde üç üzeri yirmi sekiz olmuş oldu ama yirmi sekizin rakamlar toplamı üçün katı olmadığından yine bundan bir tane üçü kenara ayıralım bu şekilde. Yani üç katını almış olalım. Tekrardan kübü düzenlemesi yaparsak artık üç üzeri yirmi yedi sayısı üç üzeri dokuzun kübüdür diyebiliriz. Şimdi üç üzeri dokuzla çalışacağım. dokuz üçün kuvveti olduğu için bu da üç üzeri üçü getirecek. üç üzeri üç sayısı arkadaşlar üç üzeri birin kübü oldu. üç üzeri bir sayısı da bir çarpı üç oluşturdu ve başlangıç terimimiz de birdi. İşte birin üç katını aldınız üç üzeri bir, üç üzeri birin kübünü aldınız üç üzeri üç, üç üzeri üçün üçüncü dereceden kuvvetini aldınız üç üzeri dokuz gibi böyle üç üzeri seksen beşe kadar ilerlemiş olduk. Sayalım terimleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane en az terim olabilir diyoruz. yirmi üçüncü soru. X bir gerçek sayı olmak üzere e, verilen ifadeler var. Bu eşitlikten x'e ulaşmamız isteniyor. Şimdi üçgen içinde üçü kullanırsanız arkadaşlar burada olması gereken değeri bulabilirsiniz. Ama önce bunu biz düzenleyelim. Burada düzenlenirse iki x eksi bir yapıyor bu arada. Ve siz burada üçgenin içerisinde üç yazarsanız alacağınız değer iki çarpı üç eksi birden dolayı beş gelecektir arkadaşlar. Şunun değerini öğrendik, beş artı iki çarpı kutu içinde x olunca şu anlama geliyor. Şimdi üçgenin iki x eksi bir olduğunu öğrendik ya arkadaşlar. Burada yerine yazarsanız kutunun değeri, yani karenin değeri de altı x eksi üç olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunu da iki ile çarpacağız. altı x eksi üçü iki ile çarpacağız. Eşittir beş çarpı tekrardan üçgen içerisinde x. Onun değeri iki x eksi bir'di. Yerine yazacağım. Sonra da artı e, kare içinde dört var. Kare içinde dört arkadaşlar, bu kare içinde x demekti. Kare içinde dördün değerini burada düşünürseniz altı çarpı dört eksi üçten dolayı yirmi dörtten üç çıkarsanız yirmi bir yapar. Buraya da artı yirmi bir geldi. Şimdi düzenleyelim bu ifadelerimizi. beş artı on iki x eksi altı eşittir on x eksi beş artı yirmi bir yaptı. on x'i eşitliğin sol tarafını alırsanız iki x yapar. Eksi bir de attınız bu tarafa artı bir geldi arkadaşlar. yirmi ikiden beş çıkardınız on yedi geldi. X'in değeri on yedi bölü iki yapıyor. Cevabımız C. yirmi dördüncü soru. Gamze üzerinde meyve resimleri bulunan yukarıdaki kartlardan üç tane seçmiştir. Buna göre Gamze'nin seçtiği kartların içerisinde elma resimli kartın bulunma olasılığı kaçtır? Şimdi Gamze üç elemanlı bir küme oluşturuyor yani, değil mi? üç tane eleman seçiyor. Bunların içerisinden bir tanesinin elma olması isteniyor. Şimdi elmayı kümemizin içerisine koyarsak geriye kalan sekiz tane elemandan ikisini biz buraya seçmemiz lazım. sekizin ikili kombinasyonu istediği durumdur arkadaşlar. Bu da sekiz çarpı yedi bölü iki çarpı birden dolayı düzenlenirse dört çarpı yedi gelir diyebiliriz.
Sonra sonuç olarak evrenselimiz nedir diye bakıldığı zaman evrenselde siz arkadaşlar dokuz tane meyveden üçünü seçmiş oluyorsunuz. Sonuçta üç tane seçim yapılıyor. Bu da dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü üç çarpı iki çarpı bir şeklinde düzenlendiğinde şurada üç, burada bir dört gelecek. Yani üç çarpı dört çarpı yedi olduğunu söyleyebiliriz. Peki olasılık neydi? Olasılığın gerçekleşme durumu istenilen eleman sayısı dört çarpı yedi. Toplamda oluşan elemanlar üç çarpı dört çarpı yedi. Bu sadeleştirme yapılırsa cevabımız Denizli. yirmi beşinci soru. Bir kırtasiyedeki bir kırmızı kalemlerin fiyatı A lira. Kırmızı kalemlerin fiyatı. Bir sarı kalemin fiyatı B lira. Duru kırtasiyeden A artı B tane kırmızı kalem almış. Yani kırmızı kalemlere verdiği para A artı B çarpı A olmalıdır arkadaşlar. B tane de sarı kalem almış. Sarı kalemlerin fiyatı da B lira. O yüzden B çarpı B yapar ve toplam elli iki lira ödemiş. Bu eşitliği bulduk arkadaşlar. Bu da düzenlenirse e, A kare var. Artı bir A B gelecek. Artı bir B kare gelecek, eşittir elli iki oldu. Kırmızı kalemlerin fiyatı sarı kalemlerin fiyatından dört lira fazla olduğu söyleniyor. Yani A eksi B'nin değeri dörtmüş arkadaşlar. Biz bunun parantez karesini alırsak A kareli B kareli ifadelere ulaşabiliriz. Yani A kare, hatta şunun altına yazayım, şöyle uzatayım. A kare eksi iki A B artı B kare eşittir on altı geldi arkadaşlar. Buradan şunu düzenlerseniz A kare B karelerden kurtulmak için aşağı eksiyle çarpıp taraf tarafa düzenlerseniz üç tane A B'nin değeri eşittir. elli ikiden on altı çıkarsanız otuz altı yapar. A çarpı B'nin değeri de on iki yapar arkadaşlar. Sizden de B tane kırmızı kalem kaç liradır demiş. Kırmızı kalemlerin fiyatı A liraydı. B tanesi B çarpı A olacağı için bunu istiyorlar. Doğru cevabımız Edirne. Altıncı soru. Px polinomunun baş katsayısı en büyük değerini aldığında x kare artı bir ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi baş katsayıyı en büyük nasıl yapabilirim? Burayı bir düşünelim. Ee, şurada üç var, eksi iki var, yedi var. Ya x'leri, x'in üzerindeki n artı dördü en büyük yaparsam baş katsayıyı yedi kabul edebilirim arkadaşlar. Ya da pozitif olan iki değer bunlar olduğu için e, x'li terimlerin kuvvetleri aynı olursa yedi ile üçün toplaması gerçekleşir ve baş katsayı daha da büyür. O yüzden ben şöyle yapacağım arkadaşlar. on eksi iki n ile n artı dördü önce birbirlerine eşitleyeceğim. Bunu düzenlerseniz on eksi dört eşittir üç n yapar. E, burası altı eşittir üç n geldiği için n iki olduğunda arkadaşlar bu iki x'in kuvvetleri eşit geliyor. Ve px polinomu neye dönüşüyor bir bakalım. ikiyi burada n yerine yazarsanız dört olduğu için altı. ikiyi burada yerine yazarsanız karesi dört yaptı. iki çıkardınız iki. Burada yerine yazdınız altı. Yani üç çarpı x üzeri altı Eksi iki çarpı x üzeri iki artı yedi çarpı x üzeri altıyı oluşturdu arkadaşlar. Dolayısıyla px polinomumuz artık on çarpı x üzeri altı eksi iki çarpı x kareyi oluşturmuş oldu. Şimdi x kare artı bir ile bölümünden kalanını sormuşlar. Biz biliyorsunuz bölme işlemlerinde x kare artı biri verilen değeri sıfıra eşitleyip x karenin veya x'in olması gereken değeri buluyorduk. X karenin eksi bir olması gerekiyor. Şimdi px polinomunda da arkadaşlar x kareleri bir ortaya çıkaralım. X üzeri altı x karenin kübü demektir. Eksi iki çarpı burada da bir x kare var. Ve x kare gördüğüm yerlere eksi bir yazarsam olması gereken kalanı bulabilirim arkadaşlar. Şu şekilde yazdım. Düzenliyorum. Eksi on geldi. Düzenlediğiniz artı iki geldi. Cevabımız eksi sekiz ile Denizli yapıyor. yirmi yedi numaralı soru. Evet. Bir tabloda K D V oranlarını görüyoruz. Bir markette etiket fiyatları K D V'siz olan bazı ürünlere uygulanan K D V oranları yukarıdaki tabloda verilmiştir. Tamam. Biz etiket fiyatlarını bulacağız arkadaşlar. Sonra bu K D V'leri uygulayıp ona göre verilecek paraları bulacağız sanırım. Etiket fiyatı iki T L olan ekmekten beş tane. O zaman ekmeğe verilen toplam para arkadaşlar beş kere iki on T L. Ekmek bir unlu mamul olduğu için on lira verildi. Ve buraya uygulanan K D V oranı yüzde bir olduğundan bunu yüzde bir ile çarparsanız bir bölü on yapar. Bunun da değeri arkadaşlar sıfır virgül bir gelir. Sonra diğeri e, kilogramı yirmi T L olan peynirden bir kilogram alınmış. Dolayısıyla peynire yirmi lira verildi. Peynir bir süt ürünü olduğu için buraya yirmiyi yazıyorum. K D V'siz fiyatı. K D V ile birlikte ne kadar vereceğiz bakalım. K D V değerini bulacağız. yirmi çarpı sekiz bölü yüz. yüzde sekiz arkadaşlar K D V oranı. Bununla, e, bunu sadeleştirdiniz arkadaşlar. beş kaldı. sekiz bölü beş iki ile genişletirseniz on altı bölü ondan bir virgül altı T L de buraya verilecek. Sonra paketi beş T L olan ıhlamur çayından üç paket alınmış. Yani üç kere beş bitki çayına on beş T L verilmiş. Bu on beş T L'nin de arkadaşlar yüzde on sekizini alacağız. beşe böldünüz üç, beşe böldünüz yirmi, ikiye böldünüz on, ikiye böldünüz dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi bölü on yapar. Bu da iki virgül yediyi bize getirir arkadaşlar. Sonuç olarak, e, K D V'siz toplamda verdiği para burada. Bunları toplarsanız otuz kırk beş T L arkadaşlar. Bir de ödediği K D V miktarları var. Bunları toplarsanız yedi yedi on dört elde var. üç bir daha dört. dört virgül dört T L'de K D V verilmiş. Dolayısıyla ikisinin toplam değeri kırk dokuz virgül dört yapacaktır. Cevabımız Ceyhan. yirmi sekiz numaralı soru. Aritmetik ortalama veri grubundaki tüm sayıların toplamının veri sayısına bölünmesiyle elde edilir. Evet, bunları biliyoruz değil mi arkadaşlar? Zaten şurada da bize formülünü vermişler. Toplamları bölü adedi.
Şimdi hangileri doğrudur demiş aritmetik ortalama ile ilgili. Birinci öncül aritmetik ortalama veri grubuna veri eklenmesi veya çıkarılmasından etkilenen bir ortalamadır. Doğru. Büyük sayı eklerseniz ortalama artar. Küçük sayı eklerseniz ortalama azalır. Ortalamadan daha küçük bir sayı eklerseniz ortalama azalır. İki. Veri grubundaki tüm verilerin kullanıldığı bir ortalamadır. Evet, tüm, çünkü tüm sayıların toplamını adedine bölüyoruz. İkinci öncül de doğru. Aritmetik ortalama veri grubundaki verilerden herhangi biri olmak zorundadır. Hayır, değildir. Toplayıp adede bölüyoruz. O grubun içerisinde olmak zorunda değil. Dolayısıyla cevabımız Denizli. yirmi dokuzuncu soru. Ee, park süreleri ve araç sayılarını gösteren bir e, dikdörtgen sütun grafiği. Yukarıdaki grafik bir otoparkta bir gün boyunca park eden araçların sayılarını ve otopark sürelerini göstermektedir. Evet, hangileri doğrudur demiş. Şimdi önce bir grafiği okuyalım arkadaşlar sizinle. Ee, şimdi ilk saat ücretsiz, yani on beş tane araç ücretsiz geldi. Ee, sonra bir üç aralığında, yani bir saat ve iki saat zaman diliminde kaç tane araç var? Şurada otuz beş tane var. Şurada da yirmi beş tane var. Toplanırsa altmış yapıyor. altmış tane araç altı T L verecekler. Çarparsanız üç yüz altmış T L para vermiş olacaklar. üç ve daha büyük, üç ve beş arasındakiler. Şurada on tane araç var. Burada ise yirmi tane araç var. Toplamda otuz tane oldu. Bunu çarparsanız iki yüz kırk T L vermiş oldular. beşten beş eşit ve beşten büyükler de yirmi tane var arkadaşlar. on çarpı yirmi bu araçlarda iki yüz T L para bırakmış olacak. Toplam sekiz yüz T L gelir elde edilmiş midir? Doğru mudur? Bakalım şunları toplarsanız sekiz yüz yapıyor arkadaşlar. Birinci öncül doğru. Otoparka gelen araçlardan günlük ortalama altı virgül dört almıştır. sekiz yüzü ne yapmanız lazım? Toplam araç sayısına bölmemiz gerekiyor. Şimdi sekiz yüzü bölelim. Toplam kaç araç var? Ee, şurada da on beş tane araç var. Bunu da dahil etmeniz lazım ortalamaya arkadaşlar. Şöyle toplandı altmış. Ee, şöyle de elli var. Ee, yüz on. on beş de burada. yüz yirmi beşe bölmeniz lazım. yirmi beşe böldünüz beş, yirmi beşe böldünüz dört, otuz iki bölü beş, iki ile genişletin. altmış dört bölü ondan altı virgül dört geldi. Evet, altı virgül dört T L ortalama günlük para toplanmış. Bu da doğru. Ee, üçüncü öncül iki saat duran araçlardan elde edilen gelir üç saat duran araçlardan elde edilen gelirden daha azdır. Şimdi iki saat bakın altı T L'ydi normalde ve yirmi beş tane iki saatte var. Yani yirmi beş çarpı altı derseniz yüz elli T L iki saat duran araçlar para verecek. üç saat duranlar on tane araç var. Onların fiyatı da sekiz T L'ydi. sekiz çarpı on da seksen T L yapar. iki saat duranların daha fazla olduğunu görüyorum. Daha az değil. Bu öncül yanlış arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bursa.
otuzuncu soru. Yukarıdaki dairesel grafik yüz elli gramlık karışımdaki A, B ve C maddelerinin dağılımını göstermektedir. C maddesine karşılık gelen daire dilimi merkez açısının ölçüsü alfadır. otuz gram C maddesi eklendi. Alfa açısı kırk sekiz derece arttığına göre alfa nedir? Şimdi normalde üç yüz altmış derecede arkadaşlar, üç yüz altmış derecede alfa kadarlık yer işgal ediyor C. C'nin ağırlığı da C gram olsa yüz elli gramda da karşıladığı oranla aynı gelmesi lazım bu durumun. Şimdi e, burada küçük bir sadeleştirme yaparsanız burada on iki, burada beş kalır. Şuraya da eşittir oranlamaya K dersiniz. Alfa arkadaşlar on iki K'dan, C de beş K'dan oluşuyor diyebilirim. Bunu yakaladık. Devam edelim. otuz gram C maddesi ekleyelim. C tane C gram vardı. otuz gram daha eklendi. Ağırlık bu oldu. E, yüz elli gramda otuz daha eklenince toplam ağırlık yüz seksen oldu. Alfadaki değişiklik ise kırk sekiz derece artmış. Yani alfa artı kırk sekize çıkmış. E, toplam derece ise değişmeyecek. Yine üç yüz altmış arkadaşlar. E, bu durumdaki oranlamaya bakalım. Şunu da şu sadeleşti bire iki içler dışlar çarpımı yaparsanız iki C artı altmışın değeri alfa artı kırk sekize eşit olacaktır. E, C ile alfa yerlerine arkadaşlar şu K'lı durumları yazarsanız C beş K'ydı. Burası on K yaptı. Artı altmış eşittir. Alfa on iki K artı kırk sekiz düzenlendiğinde on iki eşittir iki K geliyor. Dolayısıyla K'nın değeri arkadaşlar altı yaptı. Alfa on iki K'dan oluştuğu için cevabımız on iki K'dan oluştuğu için on iki çarpı altıdan yetmiş iki gelecektir. Cevap Bursa.